Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda galericilik yapacağım. Normalde zaten yaptığım meslek de bu. Bunu sanal ortamda yapacağız şimdi. Bakalım nasıl bir galericiyiz. Hadi başlayalım. Oyunumuzun adı Car for Sale. Ne demek bilmiyorum, herhalde araba satma simülasyonu gibi bir şey. Ama başlık şey olacak. Araba satayım. Başlıyoruz. Bu arada benim dükkanın adı da İkra Oto Galeri. İkra Oto aslında, galeri yok. İkra Oto diye geçiyor. Önceden aksesuar satıyordum ya ondan. Hoş geldiniz diyor. Önce diyor ofisin önünüzü temizleyin. Heh, tamam. Şimdi bunları toplayacağız önce. Dükkanın önü temizliği önemli. Bunlar önemli. Her şeyi topladık oğlum. At. Çöp yok ki. Tamam. He, dükkana çivi çakmışlar. Bunlar herhalde istifa etti. Haydi bakayım, hadi bakayım. Tamam. Başka bir şey var mı? Tamam. Şimdi bir işletme için isme ihtiyacımız. Adını yapalım. Ofise girin diyor. Bismillah açtık. Bilgisayara gelin diyor. Tamam. Şimdi ofis düzenleme modundan tamam. Yazın diyor. Tabela düzenleme. İsim. Tabii ki. Oğlum iyi yok mu lan bunda? İkra Oto. Normalde zaten ismim bu. Boyu da azıcık büyük olsun, millet görsün bizi böyle. Böyle daha böyle azıcık ha. Renk daha böyle. Bitti. Tamam. Şimdi müşterinin gelmesinin ofisin açık olması anahtarının bilgi 7 saat arasında gelmektedir. Şimdi bizim önce ne yapmamız lazım? Oğlum arabamız yok ki. Bizim önce ne yapmamız lazım? Açtık. Aha. He, durağa gidin diye. Tamam gidelim. Hızlı seyahatçi durağa gidiyor uşaklar. Heh. Mahallede bir araç bulun. Aracı satın almak için sahibiyle konuşun. Fiyat konusunda pek esnek değil. Bu bize araba vermeyecek. Biz tovaş movaş bir şey alırız. Bu BMW ama eski kasaya benziyor. Yok. He. Konuş. Selam kanka. Fiyat 18 ama pek esnek. Pazarlığı yok bunun. Pazarlık yapmadım araba ben almam. Ben pazarlık yapmadan araba almanın şansı yok. Selamünaleyküm teyze. Sadece bir şey değil ha bunu. Satın al bunu. Bunu soruların için olmaz. Biz aldık. Tamam. Arabayla alakalı tüm detayları buradan şey yapabilirsiniz. Tamam. Şimdi motor çalışıyorum. Önce bir bakalım. Oo.
Egzozu var. Şimdi egzozumuz çalışıyor. Arabayı satmak için ofis önüne park ediyoruz. Daha sonra bir dur. Daha sonra bir sürü aracı durumundaki müşteriler. Şimdi tamam. Bu çalışıyor. Farlarımız çalışıyor. Uzun farımız çalışıyor. Sinyallerimiz çalışıyor. Bu da çalışıyor. Dörtlümüz çalışıyor. Kornamız çalışıyor. Tamam. Anca aldık arabayı. Azıcık vurmuş olabiliriz. İkra Oto'ya geldik uşaklar. Satışa çıkarıyoruz. Bunu kaç aldık? Önüne azıcık vurdum mu? Yok, yapıldı orada. Tamam. Bu arabayı stop etmedi o. Yakay dünyayı çık. He. Ha? Unuttuk onu. Ben dedim o araba ne iş yapar? Çalış. Gel. Web sayfası. Honda Civic 99. Şimdi tamam. Kaç paradan koyalım? Kaç almıştık ki biz bunu? Şimdi 5000'e koyalım. Satışa koyalım. Aa, müşteri geliyor. Abi hoş geldiniz. Siz nasıl bir şeysiniz? Gelin bakayım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun, ne bakmıştınız? Ne bakmıştınız? Buyurun. Merhaba, nasılsın? Merhaba. ABS çok ufak. 5000 kaçırma. Fiyat düşünmem lazım. Pazarımıza gerek yok. Satın alabilirim. Al. Al. Tamam ya, harika. Allah Allah. Harika. Yani için dönmez. Evine git bir kulübe. Hadi kapat dükkanı. Kapat dükkanı. Kapat. Bugün paramıza kazandık. Gidiyor yatmaya. Evim nerede oğlum benim? Oğlum eve ne lan gideceğim? Yürüme mi gideceğim? Para harcayamayız. Durakla falan gidemeyiz. Yürüme gideceğiz demeyi çok isterdim ama ben çok yoruldum. Dolmuşla gideceğim eve. Vallahi yoruldum. Ne? Eve gidelim ya. Konteynere gidelim. Ha? Evimize geldik uşaklar. Burası bizim evimiz. Fakiriz daha şu anda. Kapıyı kapat. İçeri girdi, ondan sonra kapat salak. Haydi uşaklar, iyi geceler. Güzel bir gündü. İlk satışımızı yaptık. İkra Oto hayırlı geceler diler. Tamam. 2000 liralık olduk. Babalar sözünü. Günaydın uşaklar. Yeni bir gün. Bu kabi yanlış yaptı. Kabi kapat. Haydi gidelim şeye, dükkana. Biz araba pazarına gidelim direkt uşaklar. Araba pazarına gidelim. Sabah erken uyandık zaten, direkt araba alalım biz. Tofaş. En sevdiğim. Bakayım ne bu? Doğan.
Yansın kül olsun, ben bu Doğan'ı alırım. Şimdi buna bir inceleyeyim bu arabayı önce. Bakayım jantları güzel pusturmuş öne. Buna bir CMS 40 Junior. Göte bir egzan. Avreda bir Magnum anten koduk mu? Tamam, ben bu arabayı alırım. Söyle kaç para? Konuş anlat. Tofaşlar hep maganda ya. Tofaşlar hep maganda ya. Tofaşlar hep böyle ya. Sırf şey olsun, nam olsun diye aldım ben. Normalde hiçbir işime yaramaz. Dükkan neredeydi? Ben dükkan nereden bulacağım? Uşaklar. Ben dükkanın yerini hatırlamam. Uf uf, arabaya bak. Bu arada şeyi hatırlamıyorum. Oğlum ben dükkanın yerini hatırlamıyorum. Nereden bulacağım? Oy. Tofaş'tan şeyde bile magandayım ha. Oğlum dükkanı ben nereden bulacağım? Ne fena dönüyor bu arabalar. Onun mostu var mı? Gerçekten magandayız ya. Bu dükkanı bulamayalım. Bulursam gideceğim. Ha, buradaymış dükkan lan. Ha, gir içine. Bunları bir eleman alamadık ha buraya var ya. Ha buraya bak, bir eleman alamadık var ya buraya. Hep ha buraya ya. Ofis kirli diyor hala. Ne yapayım oğlum? Ben mi toparlayacağım her yeri? Ofis kapalı olma şansı yok. Tam kapalı dursun. Ben bir araba alıp geleceğim çünkü uşaklar. Kapat burayı. Açık dursun dükkan. Bir Tofaş daha alalım. Selamünaleyküm kanka. O olur mu? Bu olur mu? Şu olur mu? Bin. Alırız. Satın al. Tamam. Bin. Şimdi tek sıkıntımız var. Ben gene dükkanı bilmiyorum ya. Ha bu dükkan. Hastayım ha bu tofaşlara. Ha bunlara bak ya.
Şu an bildiğin aynı benim galeriyi kurdum. Benim dükkanda da aynı böyle arabalar var. Ha. Stop. Çık. Şimdi bu yetenek puanları falan. Aç. Uşaklar. Dükkanımız açık. Şimdi arabaları şeye koyalım. Aç web sayfası. Şimdi 2750. Bu arabanın çok işe yarayacağını ben düşünmüyorum. Şimdi bu hangi arabaydı? Bu araba satacağı fiyat belli. Bunu zorlamaya gerek yok. Bunu hatasız Şahin. Koy satış. 2005 Şahin yok bir kere. Yılanoğlu hatasız 2. Bunu da 1900'e aldık. 4'e koyalım. Koy satışa. Şimdi ofisi de açalım. Hadi. Bir de oturalım burada. Çık şuradan. Abi hoş geldin. Buyur abi. Hatasız. Jantları görüyorsunuz. Chrome BBS'den çıkma. Bunun konuş. Buyur abi. Merhaba kanka. İlk adımı 4000 lira bu fiyata düşürmem lazım. Düşün. Şimdi dolara düşürebilir misin? Bunu kaça aldıydık oğlum, ben unuttum. Ha, al işte. Ben bunu 2750'ye ben bunu okuturum. Teklif et. Bir dakika alacağım. La, 2,5 olsun oğlum. Ben 2,5 olsun. Bir dakika. Evet. Ayarlı. Buyur abla. Tam bir bayan arabası. Beyaz melek görüyorsun. Hadi. Tam bir melek arabası. 3500 yazmışım buna. Eğer sen de şimdi hiç düşündün mü? Fiyat düşürmemiz gerekiyor. Aynı. Ne yapmış? 3500. Ve al. Bitti. Ne anladık bu işten? Ben gidiyorum. Uşaklar, arabalar çok fena satılıyor. Uşaklar. Sen ne diyorsun bu arabaya? Bir pazarlık atayım sana. Sana 5000 vereyim. 5000 vereyim. Teklifim. Bir dakikanı alacağım. Sana 5500 veririm. 1 lira aşağı olmaz. Oğlum. Daha da pazarlık yapamayız. Gel. Almayırım. Biz gene bakayım buna. Ne olur ne olmaz. Bakayım daha da pazarlık da yapamayırım.
Alabilirler. Satılık yap. Ayrımdan pazarlık. Al gel abi. Bin abi be Barış. İnşallah arabadan zarar edilmez. Bakalım bir şey bozuk mu arabanın. Çalışıyor. E tamam. Daha ne olsun. Bu da güzel ha. Turbo murbo var bunda. Dur bakalım. Burada çarpma bir yeri oğlum hemen. Oo. Bak bu güzel. Oğlum dükkanı geçtin. Abi ya. Dükkanı geçti. Salağa bak. Hemen akşam oldu oğlum. Bir dur arabayı satayım. Dur. İn. Neyse araba koyalım şey web'e bakayım. Lord Focus. <laughs> Ford Focus. 41 bin uşaklar. Dahasız. Size bunu 12.500 liradan satışa koyuyorum. Koydum. Haydi de. Neyse arabamızı aldı uşaklar. Gidelim yatmaya. Konteyner. Oğlum dükkanı kapatmadı. Git dükkana geri. Salak. Niye kapatmıyorsun oğlum dükkanı? Siz de istemiyorsunuz dükkanı açık. Kapat abi kapıları. Kapat. Kapat abi dükkanını. Araba dursun orada. Biz gidiyoruz yatmaya. Harcadım 20 dolar git gele. Ye bak buraya. 5 lira kazandık, 20 lira yaktık. Hadi yatmaya. Hadi. Ama arabamız var. Değil mi? Eksi 480 ama arabamız var. Araba kapıda, arabayı çöpe atma. Oğlum kaldım abi kapıda. Bir kere de abi kapıdan düzgün çıkabilsem var ya. İyi bir Allah'ın kulu yok burada. Mahalleye gidelim bari. Mahallede belki araba buluruz. Bunu salam malam birinin arabasını alırız. Ha, tamam alalım ya. Dükkana git. Ha, bari bozuksa var ya. Çok fena edeceğim seni. Seni kapkara edeceğim var ya. Hani oğlum benim dükkan. Kız dedi beni atlayacağım oradan yukarıda görecekler. Saat oldu 12, açık arttırma bitti ya. Uy, geçtik dükkan. Tamam mı? Siz bakın o. Araba stop etmedik ya. Bir saniye. İlk sen geldin. Buyur.
Şunun lazım. Şunun mu? Sat. Defol. Mahalleden bir tane de araba alayım. Bir saniye. Bir bakayım orada bir kamyon bir şey. Abi kamyonu alalım. Bakayım postan taşırım ondan. Al tamam ya. Kamyonla gideceğim ben işe. Ha, bu araba bozuk, biz anladık. Bunu çekelim. Önce müşteriye bakalım. Dur orada. Biz sizden pazar ki. Önce kim geldi? Sen burada olun, sen geldin. Hoş geldiniz. Evet. Tamam. 3200. Kaç aldık bunu? Yok oğlum, bunu biz zarar ederiz. 3950'yi al. Bu araba kaç aldığımızı unuttum, biliyor musun? Yazmayın bir de. Ha, yazayım şu 3500'e ver. Almazsan ama ben de buna veririm. Buyur abi. 2400 almışım zaten. Tamam, düşürelim. Pazarlık. 3250. Ha, tamam, bitti. Bu arabayı da verdik. Hı. Ben gideyim araba alayım da. Web sayfasına gel. Bu arabayı satışa koyalım. Bu fiyata mı? Ben bunu 10.000'e satacağım. Öyle tok satacağım, param var. Dağ bayır. Yüktaşı. Koy satışa. Çık. Çık. Oraya baktım 2 dakika dükkan kapandı ya. O dükkan niye lambaları yok ya? Hiç. Dükkanı kapatalım uşaklar. Arabamızı aldık. Ofisi kapat. Bunu kapat. Arabamız var ama her yere şeyle gidiyoruz. Gel. Nereye gidelim? Yakıt istasyonu. Kafanı dağıt, kumar oyna. Haydi gidelim kumar oynamaya. Şşş, şşş, çaktım. Haydi. Hadi bakalım. Ben bira içmem şuna. Kumar oynayacağım ben. Oyna. Ne oynayıp bilek çekme. İşte bakalım. 19, 12 kart ver. 22 patladı. Kaybettim. Bir daha. 70 dolar veriyorum. Başla. 5. Kart ver. 15. Kart ver. Patlat.
Büyük oynayacağım şimdi. 500 1000 lira. Başla. Kal. Bunu çıkarmam lazım. Başla. 14. Ver lan. Aa, kazandık. Kaç lan başladık lan? Gel lan. Aha sana 2000 basıyorum lan. 20. Kal. Ayarlı. Hadi gel. Hadi gel. Bu akşam parayı katlayacağız burada. Bugün sana af yok. Çokça araba starı vardı bir tane daha. 7000 lira. Bunu çıkardık sanki ya. Gel. 15. Alınır mı lan? 7'nin altı gelir mi? Ver lan. Aha tamam. 16. Kal. Çıkarmamız lazım bunu uşaklar. Yoksa yarına hiçbir şey kalmaz. Hepsini basarım. Rest. Rest ulan. Rest. Bir top yok oğlum, minibüs parası bırakalım. 20 ha. Bir araba minibüs parası bırakalım. Minibüs kaç para? 21 lira. Yok. Sabah işe gidemeyiz. Başla. Kal. 20, 21 yapamaz. 11. Bitti. Ayarladık o patla. Az daha bataydık lan. Hadi bir daha. Ben bunu 20.000 yapıp çıkacağım. Ya hep ya hiç. Hepsi gidecek. Minibüs parası bırakayım. Ya hep ya hiç. 20.000 olacak, öyle bırakacağım. Almak zorundayım. Aha. <laughs> 5 sayı gelmez ya. Ama adama 10 gelirse. Aa, kalırsam batıyoruz. Şimdi 16, 21 olunca kaybediyoruz. 22 olunca. Yani 5 sayı var. Birden 5'e kadar gelme olasılığı yok. Ama adamın kazanabilme olasılığı var. Ama kal lan.
<laughs> Uşaklar 26 dolarım kaldı. Bari bunu da basayım da. Karter ya 5 nedir? Karter ya. Evet. <laughs> Eve gitmeye para yok uşaklar. <laughs> Hayırlı akşamlar ablacığım. Ben yürüme gideceğim çünkü şeyim yok. <laughs> Paranın hepsini kumarda yedim. <laughs> Ben nereye gideceğim yatmaya? <laughs> Yürüme kaldım. Şimdi uyu bakayım uyuyabilirsen. 10.000 doları bastın kumara, kaybettin. Şimdi kalk sabah 5 kuruş için uğraş. Hadi iyi geceler. Bakalım bu parayı nasıl çıkarabileceğiz. Neyse burada bitsin bari oyun. Uşaklar velhasıl kelam. Kumar, içki, bunlar en kötü alışkanlıklar. Yapmayın. Oyunda bile paramız pulumuz kayboldu. Aha kaldı 1 liramız. Bir tane arabamız var dükkanda. Onu satarıp bir dahaki bölümde. Oyunu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olun. İkincisi bölümünü çekmemi istiyorsanız veya bunu seri haline getirmemi istiyorsanız yorumlarda yazın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.